Merhaba arkadaşlar, PowerPoint ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Görünüm kısmından devam edeceğiz arkadaşlar. Normal görünüm ve ana hat görünümü ile ilgili konuştuk arkadaşlar. Şimdi ise slide sıralayıcısı var. Bununla ilgili daha önce de konuşmuştuk. Slide'larımızı slide sıralayıcısı kısmına tıkladığımızda bu şekilde sıralı bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bunlarla ilgili ayarlamalar vesaireler yapabiliyoruz. Yine kesme, kopyalama, yapıştırma işlemlerini bu kısımda yapabiliyoruz. Yine e, buradan bakın normal kısma gel- geldiğimizde arkadaşlar bunun kısa yolu ne nerede bulunmakta? Bakın slide sıralayıcısı olarak bu kısımda bulunmakta. Tıkladığımızda zaten buradan da slide sıralayıcısına gelebiliyorsunuz. Yani giriş kısmında çalışıyorsanız görünüme gelmeden arkadaşlar bu kısma tıkladığınızda geçebilirsiniz. Şimdi bu kısımda diğer slaytımıza gelirsek burada daha net göreceğiz. Slaytları toplu bir halde görmek istiyorsak arkadaşlar ya bu kısımdan slide sıralayıcısı ya da görünüm kısmından sıra, slide sıralayıcısına geliyoruz. Bu şekilde e, klavyeden C T R L'ye basarak arkadaşlar mouse'umuzun orta tuşunu ileriye geri sürerek zoom işlemlerini yapabilmemiz. İşte daha çok slide görmek istiyorsak bu şekilde arkadaşlar küçültebiliriz veya daha da odaklanmak istiyorsak büyütme gibi imkanımız var. Yine herhangi iki tanesini seçtim. Mesela C T R L tuşuyla birlikte bunları en aşağıya e, götürmek istiyorum. Bıraktım veya kesme kopyalama işlemlerini de bu şekilde yapabiliriz. C T R L Z yaptım arkadaşlar. Bu şekilde işlemi tamamladım. Normal kısmıma geldim. Şimdi arkadaşlar bakın burada notlar kısmından bahsetmiştik. Notlarla ilgili biz burada anlatacağımız zaman e, aklımızda kalması gereken, özellikle vurgulayacağımız, anlatan kişinin bazı kısımları hatırlaması, bazı kısımları özellikle vurgulaması için çeşitli notları bu kısma yazabileceğimizi ifade etmiştik. Notlar kısmına tıkladığımızda kapanmakta, açılmakta, biz bunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz demiştik. Aynı zamanda arkadaşlar notlar sayfası kısmı e, burada da bulunmakta. Buradaki notlar sayfasına tıkladığımızda ise bakın bizim e, notlarla ilgili çalışmalarımızı daha iyi yapabileceğimiz, daha kontrollü yapabileceğimiz bir e, düzen oluşmakta. Şimdi bu kısımda bir metin kutumuz var. Metin kutumuzla ilgili arkadaşlar istediğimiz ayarları yapabiliriz. Yine bu kısmı arkadaşlar zoom yapabiliriz veya zoom out yapabiliriz. Ya da arkadaşlar slaytımızı bir miktar küçültüp arkadaşlar bunu daha büyük hale getirebiliriz. Çok uzun metinler vesaireler yapacaksak. Yani buradaki metin kutusuyla ilgili oynamaları yapabilmemiz mümkün arkadaşlar. C T R L Z yapıyorum. Geri aldım. Burada yaptığınız herhangi bir değişiklik, mesela günümüzdeki mevcut problemler, şirketlerin rekabet gücünün, gücünün zamanla düşmesi. Mesela bu şekilde bir not aldım arkadaşlar. Geldim normal slide kısmına geldim. Bakalım notlar kısmına bizimki gelmiş mi? Evet, şirketlerin rekabet gücünün zamanla düşmesi önemli sorunların başındadır. Bu şekilde yazdık arkadaşlar. Daha sonra tekrar notlar sayfasına geldik. Bakın burada yazdığımız e, bu şekilde gözükmekte. Yani siz ya notlar sayfasında çalışarak ya da normal kısımda arkadaşlar burayı açarak kendi çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Yine burada herhangi bir e, kelimeyi, herhangi bir harfi, herhangi bir cümleyi e, seçtiğinizde mini araç çubuğumuz geliyor arkadaşlar. Buradan da ne yapabilirsiniz? Çeşitli e, fontlarla ilgili ayarlamalar vesaireler yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bunları italik e, yazmak istiyorum. Bu şekilde ayarladım. Geldim arkadaşlar, notlar sayfası kısmında bu şekilde oluştur e, gördük. Fakat bakın buradan ben bunu küçülteceğim. Şimdi bu şekilde seçtikten sonra giriş kısmına geliyorum. Küçültüyorum arkadaşlar. Tekrar geldim. E, buradan e, görünüm kısmına, normal kısma geldim arkadaşlar. Bakın bu şekilde e, buraya yansıması oldu. Buradan büyütmeye çalıştığımda bakın değer olarak büyüyor fakat ben burada bunu göremiyorum arkadaşlar. Bunu nerede görebilirim? Geldiğimde bu şekilde notlar kısmına geldiğimde bu kısımda görebilirim arkadaşlar. Yani metinle ilgili daha detaylı çalışmalar yapacaksanız arkadaşlar e, bu kısmı kullanabilirsiniz notlar sayfası olarak. Bunun hepsini seçtim arkadaşlar. Şuradan girişe geldim ve e, burayı on dörde getirdim. Şu şekilde ayarlamalar yaptım. Dediğimiz gibi burada notlarınızla ilgili düzenlemeleri yapabilmeniz için kullanabileceğiniz kısım notlar sayfası. Bu da aklınızda bulunsun. Daha sonra arkadaşlar okuma görünümü bölümü var. Okuma görünümünü bir normal slide kısmına gelelim. Şu notlar kısmını kapatalım. Aynı şekilde buradan da gelebiliyorsunuz okuma görünümüne. Okuma görünümüne geldiğiniz anda gelelim bu şekilde. E, slaytlarınız arasında hızlı bir e, gezme işlemi yapabilirsiniz. Tabi bu şekilde animasyonlar e, burada şu an tanımlanmış. İleri geri yaparak hızlı bir şekilde gezinme e, imkanınız var. Yine bakın şu ortada bulunan ikona tıkladığınızda arkadaşlar sonraki veya önceki bunları kullanabilirsiniz. Veya arkadaşlar slayta git. Yani hangi sayfaya gitmek istiyorsunuz? Hemen hızlı bir şekilde on sekizinci sayfaya gitmek istiyorum. Bakın burada e, animasyonlu olduğu için daha biz animasyon kısımlarını görmedik. Bu sayfalara hızlı bir şekilde gitme imkanı e, size tanımakta. Yakınlaştır kısmı var arkadaşlar. Nereye yakınlaşmak istiyorsunuz? Şu kısma yakınlaşmak istiyorum. Bakın burada ne yapabiliyorsunuz? Mouse'umuzun ikonu değişti. E, bir el sembolü çıktı. Bu şekilde işlemler yapabilirsiniz. Tekrar tıkladım. Uzaklaştır kısmına tıkladığınızda eski haline dönebilirsiniz. Bakın burada e, baskı ön izleme yazdırmayla ilgili ayarlamalar var. Tıkladığınızda eğer bu kısmı e, yazdırmak istiyorsanız bunlarla ilgili ayarlar çıkacaktır. Şuradan geri gelelim. E, tekrar tıkladığımızda arkadaşlar herhangi bir slaytı kopyalayabilirsiniz. Diyelim ki bu sayfayı kopyalamak istiyorsunuz. Slide kopyala kısmına tıkladınız. Daha sonra buradan e, E S C'ye bastınız, çıktınız arkadaşlar. Normal görünüştesiniz şu an. Geldim aşağıya. Buraya ben bunu yapıştırmak istiyorum. C T R L V yaptım arkadaşlar. Bu kısma göründüğü gibi bunu yapıştırdım arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Bütün ayarlamalarınızı yapabilmeniz mümkün olacaktır. Tekrar gelelim bu kısımdan kitap e, görünüşüne. Şuradan şu kısma tıklayalım arkadaşlar. Slide'ı düzenle var. Slide'ı düzenle kısmına gelirseniz arkadaşlar direkt olarak slide ile ilgili normal görünüşe gelecektir. Tekrar tıklayalım. Bu kısımda e, tam ekrana girerseniz arkadaşlar tam ekran şeklinde gelecek. Yani artık ne oluyor? Sunum kısmına geçiyor arkadaşlar. Ee, yani anlatıcı bu aşamadan sonra sunumu başlatmış oluyor. Tekrar çıkmak için arkadaşlar şuradan gösteriyi sonlandır diyebilirsiniz veya E S C tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar klavyenizden. Ee, son olarak başka neler var? Gösteriyi bitir dediğinizde de yine normal görünüşe geçmiş olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde normal ana hat görünümü, slide sıralayıcısı, notlar kısmını ve okuma görünümü olarak arkadaşlar bu kısımları size slide içerisinde göstermiş oldum. Burada özellikle buradaki ana hat görünümünde birçok işlem vesaire yapabilirsiniz. Yine slaytlarınıza notlar vesaireler eklemek isterseniz özellikle anlatacağınız kısımlarla ilgili, tanımlarla ilgili, vurgulamanız gereken yerlerle ilgili bunları da arkadaşlar notlar bölümüne ekleyerek e, slaytınızı e, daha etkin sunmak amacıyla çalışmalar yapabilmeniz mümkün. Bu kısmı da tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.